Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugün sizlerle abdest konusunu işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere 2018 TYT sınavında teyemmüm abdestini sormuşlardı. Sizinle teyemmüm abdesti ile birlikte diğer abdestleri de işleyeceğiz. İlk abdestimiz suyla alınan abdestimiz. İbadet için aldığımız bir abdest. Bunun farzlarını öncelikle söyleyelim. Ellerin kol dirseklerine kadar yıkanması, yüzün yıkanması, başın meshedilmesi. Meshetmek yıkanmak gibi aynı anlama gelir çocuklar. Suyun tene dokunması nasıl olabilir? Başın 1/4'ünü alacak şekilde meshedilmesi de farzdır. Ayakların topuklarla birlikte yıkanması da suyla alınan abdestlerin farzından biridir çocuklar. Bunu da bilelim. Geçelim teyemmüm abdestimize. Teyemmüm abdesti çocuklar su bulunmadığı zamanlarda, su bulunmadığı yerlerde alınan abdest. Peki neyle alınıyor bu abdest? Toprakla alınıyor çocuklar. Temiz toprak bulursak eğer abdestimizi yerine getirebiliriz. Peki teyemmüm abdesti ne için geçiyor? Çocuklar su bulunmadığı zamanlarda ibadet etmek istiyorsak teyemmüm abdesti alırız. Cünüplük durumunda gusül abdesti alamayacağımız için su bulunmadığı için toprakla alınan abdestimiz de teyemmüm abdesti gusül yerine geçer. Tekrar söylüyoruz. 1. Teyemmüm abdesti ibadetleri yapmak için kullanılır. 2. Gusül abdesti yerine geçer. Peki nasıl alınıyor bu abdest? Niyet ediliyor ilk önce. Ellerin toprağa bandırılıyor, batırılıyor. Eller çırpılıyor iyice toprak süzülsün diye. Daha sonrasında iki kolumuzu da temizleyecek şekilde meshediyoruz. Yani sürüyoruz çocuklar. Sonrasında iki kolumuz bittikten sonra eller tekrardan toprağa sürülüyor, çırpılıyor toprak süzülsün diye. Daha sonrasında toprağa değen el yüzümüzü meshediyoruz. Yani o elleri yüzümüze sürüyoruz. Bu şekilde teyemmüm abdestimizi yerine getiriyoruz. Teyemmüm abdesti suyun bulunmadığı zamanlarda yapılır çocuklar. Hem ibadet yapmak için Müslüman bu abdesti alır, hem de gusül abdesti alması gerekirken su bulamadığı için teyemmüm abdesti alır. Bu da gusül abdesti yerine geçer. Hemen diğer noktaya geçelim. Peki bu anlattığımız iki abdesti bozan durumlar nedir hocam? Çocuklar iki abdestte de ortak noktalar aynı. Vücuttan çıkan her türlü dışkı ve uyku hali, baygınlık, sarhoşluk ve ağız dolusu kusmak ve cünüplük hali. Çocuklar bu durumlar iki abdest için de geçerli. Hem teyemmüm için hem de su abdesti için geçerli. Ama tek bir fark var. O da teyemmüm abdesti alan kişi suyu bulursa teyemmümü bozulur. Nasıl? Çünkü çocuklar teyemmüm abdestini biz Su olmadığı için almıştık. Suyu bulduğumuz an ya da suyun geldiği zaman biz teyemmümü iptal ediyoruz. Suyla abdestimizi alıyoruz çocuklar. Bunu da bilelim. Tek farkımız bu. Su bulununca teyemmüm abdesti bozulur. Diğer hususlar iki abdest için de geçerli. Bambaşka bir abdest türümüz, bir de gusül abdesti var. Çocuklar, gusül abdesti cünüplük durumunda yapılan abdesttir. Peki gusül abdesti nasıl alınır? Farzlarını söylüyoruz sadece. İlk önce ağız temizlenir, iyice boğaza kaçacak şekilde. Sonra burun temizlenir. Daha sonrasında tüm vücudu temizleyecek şekilde yıkamak gusül abdestini yerine getirir. Gusül abdesti hem cünüplüğü giderir hem de bu abdestle namaz kılınabilir, ibadet edilebilir, Kur'an okunabilir çocuklar. Gusül abdestinin de böyle çok yönlü özelliği var. Peki gusül abdestini ne bozuyor? Çocuklar, gusül abdestini bozan tek husus cünüplüktür. Cünüplük gerçekleşirse tekrardan gusül almamız gerekiyor çocuklar. Bunu da bilelim. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar.